Var daha var.
Kanka çok.
Hadi başla.
Kanka
Daha var.
hadi. Ha, video mu çekiyorsun şu an?
7.
Hazır. Saldın mı ama, tamam mı? Amin.
Zıplamayı yapacağım. Hani şey var ya, zıplama.
Yok.
Dynamite song. Lan zıplayamadım. Neden? Ha.
Uy, ben seni patlatmaya geliyorum. Seni öldürebilirim.
Oğlum ne yapıyorum ben?
Oğlum niye ultim boşa gidiyor lan? Seni öldürmek istiyorum.
Ortaya bir ulti salladım.
Hı? Kim öldürdü lan ultimi sen?
Bilmiyorum ki hiç kimse yok ki. Ortada hiç. Her kim aldın gerçekten?
Hı? Evet. <laughs> Oğlum bak seni öldürürüm.
Ultini niye atmıyorsun? Ulti senin canını dolduruyordu.
Ultim benim şey. Şöyle şey atıyor.
Evet onu atıyor da o canını dolduruyor senin. Niye atmıyorsun?
Tığ. Ama sen ben çok güzel bir şey aldım. <laughs> Bayılacaksın. Evlenmek isteyeceksin. Evlenmek isteyeceğim bir şey.
Ya git ya.
Bak evleneceğim bunu.
Ya git ya. Bunda ben seni öldürürüm ki oğlum.
<laughs>
Onun ultisi bir tek şey. Sadece ultisi kötü.
Niye oğlum ben bak senin şey zıplaya zıplaya kurbağa gibi gideceğim ben. Ben bütün şeyleri biliyorum. Kuralları. Dön dön dön.
Gördüm seni, gördüm seni.
Dön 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 dön. Dön. Bunu ben aldım bunu. Anam zıplamam gerek. Çünkü bu beni öldürür amına. Bana nasıl diyeyim? Ay benim niye öldürüyor?
Tam tam öldürmüyorum. Oğlum niye zıplıyorsun?
Canım ben zıplamak istiyorum kurbağa gibi. Selamünaleyküm.
Ultime niye atlıyorsun?
<laughs> Bir de öpücük veriyor.
<laughs>
Ben bununla oynamaya devam edeceğim. Ama kostüm almalıyım. Kostüm. Sen de aldın. Tamam ben bunu almak istiyorum.
Tamam çıkıyor. Bye.
Ben bunu alacağım.
Abi onun ben şey var. Bak bu. Bende bu var.
Bende de var.
Bunu alsana.
Hı?
Bunu alsana.
Ha.
Evet al.
Ben zıplaya zıplaya gideceğim.
Ben de.
Kurbağa gibi.
Ben de.
Selamünaleyküm. Öpüşmek ister misin? Kanka ben şu dünyayı aya çevirmem gerek. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Hala yeşil dünyadayım. Kurbağa, kurbağa, kurbağa gel senin yanıma. Kurbağa, kurbağa ben kurbağayım. Gidiyorum.
Benimki kötü öldürür ha kanka. Kurbağa! İşte bu kurbağa.
Ben geliyorum ortaya.
Lan oldu sen mi bastın zaten?
Çak! Atlasın!
Ananı sikeyim. Ay selamünaleyküm, öpüşüyorduk az kaldı.
<gasps> Beratlar.
Senin ben ananı... Ben de bir kere sana vuracağım. Tamam dur, ben bir kere sana vuracağım.
Şunları alayım. Vur bir tane. Vur bir tane.
Al.
Tamam.
Hadi ben gidiyorum buraya.
Ben de gidiyorum.
Kurbağa. Kurbağa.
Kurbağa zıplamış. Kutu gördüm. Kutu gördüm.
Ben de kutu gördüm.
Uç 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 uç.
Benim burada bir sürü kutu var zaten. Burada binden fazla kutu var.
Ben 7 şey oldum ha.
Ne?
Neredesin?
Hı?
Neredesin söylesene.
Senin doğduğun yerdeyim.
Tamam bekle geliyorum.
Lan oğlum dur, kurbağa gibi zıplayıp gidiyorum ben. Oğlum beni bekle amına koyayım. Lan o.
Ben şu an geliyorum senin olduğun yere doğru.
Dur lan beni bekle. Kurbağayım ananı oğlum senin ne oğlum zıplasana.
Ben gidiyorum burada şu an.
Oğlum şu an.
Ortaya gel ortaya. Ha gördüm seni, gördüm.
Oğlum geldim de oğlum geldim de sen kaçıyorsun benden. Niye kaçıyorsun söylesene bir. Oğlum. Tamam bir şey yapmayacağım ki.
Öteye gitsene ben. Benim yanıma gelme.
Hadi öpüşelim hadi.
İstemiyorum yanıma gelme. <laughs> Ne alaka?
Hadi hadi ben geldim. Hadi ben geldim. Selamünaleyküm kanka.
Lan!
Ya kanka yap atma.
Sen de benim olduğum yere doğru gelme.
Geleceğim. Oha lan kayanın üstünde. Her yeri kırdık şu an kanka. <laughs>
Neredesin? Gelsene bir yanıma. En üste gel, en üste.
Ne üstü?
En üstüne gel.
Ne üstü?
En üst yukarı çık yukarı.
Yukarı nasıl çıkılıyor?
Düz git yani. Ha bak gördüm seni.
Sen neredesin?
Orada bir yerdeyim görürsün.
Aa kutu.
Kutum ben de bekle.
Lan bu benim. Bu benim. Ama sen 7 şeysin, ben 4 oldum.
Kanka. He ben aldım. Ha sen almışsın lan. Şurada kutu var. Kutu kutu kutu. Kutu kutu kutu.
Selamünaleyküm. He.
Aleyküm selam.
Ha dur yanlışlıkla vurdum seni.
Dur bir bekle, git gelme benimle.
Şuna nasıl basılıyor? Daduş.
Yok.
Dur gel göstereyim, gel gel.
Yakında düşman varken bunu mu yapayım?
Bu.
<clears throat>
Yapma. Gel.
Kendim. Bir kere de benim bombadan yakala. Kurbağa.
Biz kurbağayız ya. Hani kaçıyorum ben senden. Kurbağa olduğumdan.
Ben de kurbağa. Bir tane bu da kurbağa.
Dur saklanacağım bir yere, bekle. Orada bekle.
Niye?
Şuraya git. Ben yanlış, ben gitmiyorum. Şuraya. Şuraya git. Şuraya git.
Yani oğlum nereye gittin şöyle?
Oraya git.
Oğlum şey yığıldık zaten ya.
Niye bakıyorsun benim olduğum yere?
Ben görmedim.
Merhabalar.
Oğlum şuraya patlatak gel. Dinamitle. Hadi patlat. Hadi go.
Ben gittim oğlum.
Ben patlatıyorum vallahi burayı.
Hadi şimdi beni bul.
Ben patlatıyorum.
Beni bul. En kenara gel.
Dur lan ben bunları patlatıyorum ha. Uy.
Sağ aşağıya gel.
Dur şunları patlatayım geliyorum.
Sağ aşağıya gel. Sağ aşağı.
Kanka artık. Hı?
Sağ aşağı.
Tamam ben de burada kalsın.
Sağ aşağı diyorum. Sağ aşağı.
Aşağı gidelim.
Hayır işte. Ta var. 15 dakika var sana.
Ha 15 dakika mı? Neyse.
Hadi gelsene.
Geldim. Kurbağayım ben. Dur lan bir tane şey yapayım. Göremiyorum.
Aşağıdan sağa gel. Bekleme uyarısı veriyor hadi.
Hı?
Bekleme uyarısı veriyor.
Kanka ben seni gördüm eğer ses geldi. Sen buralardasın.
Benim mermilerimi görüyor musun?
Ne bilmiyorum. Mermi sesini duymuyorum. Yani. Sen beni görüyor musun kurbağa gibi?
Gördüm.
Ha fazla çok az. Fazla çok az ben oraya gittim. Kanka ben oynamayacağım. Çevrim dışı ben. <laughs>
Kapandı mı? Ben öldürmeye gidiyorum şimdi. Sen şimdi beni öldüreceksin. Hızlı olmam lazım. Bak oynuyor gördün mü?
Lan oğlum.
Ananı avradını. Ne oynuyor lan?
<laughs> Ben kazansam annem.
Burada pusacağım. <laughs> Burada.
Nasıl görünmüyor lan orada?
Çalın içindeyim.
O nasıl şey? Aha.
Bekle ben geliyorum.
Tamam.
Neredesin oğlum sen?
Oğlum o benim lan. Öldüremez.
Nerede?
Adam ne güzel oynuyordu. Bot o.
Bot nasıl beni öldürür ki? Bot beni öldürür.
Dedi.
Lan kutu gördüm. Kutu gördüm. Uç uç uç.
Hani.
Görmüştüm ama burada bir yerde. Ha gördüm bak şurada. Şurada da var bir tane.
Sen artık anasının adını unuttun. Kanka hadi artık eve. Ben artık şeye gideceğim okula.
Ya okula benimle aynı saatte gidiyordun ya.
Hı?
Ben aynı saatte gidiyordum ya.
Gidecek artık. Sen bir kere erken git gör okulun işini.
Nerede? Bunu ben arıyorum şu an, gözükmüyor.
<clears throat> Oyundan mı çıkmış?
Bir yere saklan. <laughs> Oha, o kadar öyle bir şey yapamaz.
Niye sinirli oluyorsun? Ben bir kere sinirli değilim. Ben bir oyuna girip bakayım mı? Nerede olduğuna. Şurayı sen mi çizdin?
Ha.
Niye çizdin oğlum? Hani çizmek yasaktı?
Burada mısın ya? Bir baksana ya, oyuna girip de.
Tamam. Ama ezan okunuyor.
Kaçma yeri burada.
Nasıl ya?
Bir.
Bir gireyim.
Neredesin bakalım ya?
Kanka ben buradayım.
Ha en kenara gitmiş ya.
Gördün mü?
Bak gördüm seni.
Selamünaleyküm. Seni öldüreceğim.
Ha öldürsün beni ya.
<laughs> Evet ama sen süper kurbağasın. Sevmeyeceğim. Ananı sikeyim.
Bir tane şeyin bile seni öldürebilir şu an.
Ben uçarak gidiyorum şu an.
<laughs> Kurbağa gibiyiz. İkimiz de aynı yere atlıyoruz.
Wii, wii.
Oğlum.
Lan oğlum niye öpüşüyoruz hep?
Son anda kaçtın ha. Vurmasana.
<clears throat>
Mal ya.
Oğlum ben seni öldüremem demiş.
He öldürsün kankam benim.
<laughs> Ama kanka ama sen beni çok öldürdün.
Çok iyi de he. Şey al. Dynamite değil. Tik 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 al tik.
Kanka ben oynamayacağım, eve gidiyorum. Sazlı da az. Baksana şuna. 5. Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Benim beklesene ya.
Hı?
Beni beklesene.
Hı?
Evet ben de gideceğim birazdan birkaç dakika. Tamam tableti bırakıp gel.
Oğlum bana mı aradınız siz ya? Tak. De geleceğim de. 5 dakika. 5 dakika. Şu bitsin geliyorum. Dur bitti geliyorum.